Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere genel bir bakım yapmak istiyorum. Aklınızda olan sorunlarınıza, merak ettiklerinize lütfen niyetlerinizi alın. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor. Ben de kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar, bir bakalım neler olacak hayatınızda yakın bir süreçte. Evet. Arkadaşlar, harfler çok çıkmış bugün. Neyse bir bakalım. Siz bir karşılıklı görüşme yapacaksınız birisiyle. Bu kişiyle çoktan beri görüşmüyorsunuz ama bu aklınızdaki kişi olabilir. Küs olduğunuz bir arkadaşınız, yakınınız olabilir ama iletişim yokmuş. Bu insandan bir adım alacaksınız ve karşılıklı bir görüşme yapacaksınız arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yollar çok çıkmış. Bir yere gitme ihtimali var. Ya sevdiğiniz insanla baş başa bir yere gideceksiniz ya da sevdiğiniz bir arkadaşınızla da olabilir bu durum. Hepinize göre kişi değişecektir ama yol mesafesi çıkmış. Bir planlar yapılıyor gibi, yani bir yere gitmeyle alakalı bir planlar yapılıyor. Burada bazılarınız adım almış arkadaşlar, sevdiğiniz insanla, küs olduğunuz aklınızdaki kişiyle gözüküyor bu durum. Ama bu durum sizi yine de memnun etmemiş. Yani net bir adım olmamış olabilir. Belki engelliydiniz, engeller açıldı ya da ufak tefek adım aldınız, devamı gelmedi. İşte net olmayan hiçbir şeyde lütfen siz karşılık vermeyin. Bu insan ne istediğini bir bilsin. Yani siz o engeli aştı diye hemen yazarsanız olmaz arkadaşlar. Hazırda sanki bekliyormuş gibi aman diyorum. Bu insana yoksa aynı şeyi yapmasına sebep olursunuz. Burada bana gösterilen adımlar aldıysanız alanlar olmuş çünkü böyle görünüyor. Net olsun. Tekrardan gider mi korkusuyla adım atarsanız yanlış yaparsınız. Giden zaten gider canlarım benim. Onu kaybetmemek için hep siz fedakarlık yapmayın. Bırakın o da bir şeyler yapsın. Böyle ufak tefek adımla bir şeyler düzelmez. Yani yeniden tekrar başa dönersiniz yoksa. Bunu da söyledikten sonra burada bana gösterilen hane içi sorunlar. Yani bu eşiniz de olabilir, ailenizle olabilir. Yani burada bazılarınızın sorun yaşadığını, şu sıralar bir sıkıntı içinde olduğunuzu görüyorum. Şimdi çevre etkileri ya da aile etkilerinde, aile sorunlarında çözemedikleriniz var. Ne olursa olsun olmuyor diyorsunuz yani. Ama arkadaşlar Çok üzerine düştüğümüz konularda sıkıntı yaşarız. Bir şeyleri çok üzerine düşmememiz gerekiyor ama bu sorunlar da çözülecek diyor bakın. Kendinizi kısıtlanmış hissediyor olabilirsiniz. Belki de bunu anne babaya karşı hissediyorsunuz ya da bilmiyorum çocuğunuz mu? Bu sanki birinci derecede böyle yakınlarınızla sorunlarınız var gibi ya da birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Tartışmalar yaşanmış gibi burada. Arkadaşlar bu konuyla alakalı olayların üzerine çok düşmemek lazım. Şimdi ailenizle yaşıyorsanız anne babayla bunların da sorunları var. Yani bu kişilerin de, yani sadece sizin değil. Hani siz anlamak istiyorsunuz ama biraz da sizin anlamanız gerekiyor diyor bakın. Eğer çocuğunuzla alakalı sorun varsa aynı şekilde sizin de böyle düşünmeniz gerekiyormuş canlarım benim. Yani anlamak diyor. Anlayış ya da aynı pencereden bakmak. İşte yaşa göre şu an belki de çocuklarımızın sorunları bize ters geliyor olabilir. Ama onlar için doğru. Bunları bir şekilde çözeceksiniz canlarım. Şimdi kem göz var etrafınızda size nazar değdiren, sizin ilerlemenizi istemeyen ya da başarılı olduğunuzda hasetlenen birisi var arkadaşlar. Hatta birileri var. Bunlar tanıdığınız kişiler, yabancı değil zaten. Kişileri biliyorsunuz siz. Mecburiyetten de görüşüyor gibisiniz ama arkadaşlar ona göre davranın. Yani kim ne hak ediyorsa, böyle sinsi insanlar var, sizi kıskanıyorlarsa mesafenizi koyun. Belki de bu yüzden kıskanılıyorsunuz. Burada kaşınız çatmış, birisiyle bir tartışma yaşanmış ama bu timsah şeklinde çıkıyor. Beden yok ama timsah kafası gibi arkadaşlar. Yani birisinin düşüncesi size karşı iyi değil ama siz bunu görmüşsünüz. Tartışma yaşanmış. Bu tartışma olmuş yani. Bu kişi kendi niyetini göstermiş size. Düşüncelerini sinir anında size göstermiş. İşte bu kişiden bir geri çekilin. Bir sessiz kalın. Bu kişiye karşı bir mesafe koyun. Olur mu canlarım? Yanlış insan size gösterilmiş. Yeni bir tartışma yaşadıysanız birisiyle bunu boşuna yaşamamışsınız. Evet, bir para mevzusu var. Parayla alakalı bir sorun çözülecekmiş arkadaşlar ama bir paylaşım diyor bakın. Bir yerin satılmasıyla alakalı bir paylaşım, miraslık da olabilir. Belki de ortaklama bir yerleriniz vardı. Bura böyle bir durum da olabilir. Ama birkaç kişi üstünde belirmiş arkadaşlar. Ve başka bir yerinde alınması da gündemde. Yani siz bir yeri satıp başka bir yerde almak istiyor olabilirsiniz. Ortak durumlardan ya da sıyrılmak istiyor olabilirsiniz canlarım.
Evet, ayrılma aşamasında olanlar için bu düşüncede ikilem yapıldığını görüyorum. Eğer kafanızda ayrılmak varsa eşinizle ya da aklınızdaki kişiyle, kim için dinliyorsanız, arkadaşlar bu tam bitiş olarak gözükmüyor ya da bu niyetlerinizin önü şu an için kapalı. Eğer eşinizle gerçekten ayrılmak istiyorsanız ya da ayrılma aşamasındaysanız burada bir düzelme olabilir ya da bunu erteleyecek olabilirsiniz. Belki buna sebepler, koşullar, şartlar müsaade etmeyecek şu anki anlık enerjide. Bakın yasak aşk yaşayanlarınız var, çok net gözüküyor. Bu durumda da bir sıkıntılar var. Ne olabilir? Aile mi öğrendi? Yani bazılarınızın gizli olan durumları açığa çıkmış gibi ya da bir güvensizlik oluşmuş gibi. Bunu yaşayanlar için bazılarınızın durumu açığa çıkmış ya da çıkabilir arkadaşlar. Dikkat uyarısı var bu konularda. Evet, şöyle söylemek istiyorum. Ama bu kişi sizi istiyor hayatında. Şu an bir sorunlu gözüküyor ya da sizi koruma amaçlı geri durmuş gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Ve kısa iki tane yolunuz var. Bu yola gideceksiniz ve şehir dışına gitmek isteyenleriniz var. Buna bir sebepten dolayı, bir şeyden dolayı, bir nedenden dolayı gideceksiniz. İşten dolayı olabilir. Buraya bir yerin satılmasıyla alakalı olabilir. Çünkü bunu da görmüştük yani arkadaşlar. Ya da bir rahatsızlıktan dolayı da bir ziyaret amaçlı da gidilme yol yapılabilir diyor bakın. Şimdi hepinize göre bu değişecektir. Evet arkadaşlar, burada bir zeytin dalı, yani birisi sizin gönlünüzü alacak. Barışmak isteyen birisini görüyorum ben. Artık kiminle kırgınsanız, tamam mı? Bu kişi de hepinize göre değişecektir. Genel bir bakım olduğu için. Kırgın olduğunuz birisi size bir zeytin dalı uzatacak. Barışmak isteyecek. Karşınıza çıkacak. Hatta görüşmek isteyecek sizle. Bakımın başında da bunu görmüştük zaten. Bazılarınız bu görüşmeyi yapacak. Hem de karşılıklı. Çünkü net bir adım istiyorsunuz siz. Somut bir adım. Yani böyle karşınızdaki insan dolaylı yapmayacak. Yani bunlar sizi yoruyor arkadaşlar. Ya da o yüzden ayrılmışsınız ya da o yüzden sorun yaşamışsınız. Sizi tanıyor bu kişi yani. Nasıl davranacağını bilecekmiş bu sefer. Evet, biraz da tabağa bakalım. Para mevzuları var arkadaşlar. Birileriyle para mevzularından dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. Alacak verecek durumları da olabilir. Bakın burada bir de bekleme yapılıyor. Bakın bekleme. Neyi bekliyorsunuz? Bir haber bekliyorsunuz ama maddiyatla alakalı bu haber ve gelecekmiş bu haberiniz. Olumlu. Yolu açık. Bakın yolu açık. Buraya doğru açık görünüyor.
Evet, bir kayıp diyor bakın. Sevdiğiniz bir insanı mı kaybettiniz arkadaşlar ya da unutamadığınız, sizin için çok değerli olan birisi mi var? Bakın bu görünüyor. Onun adına bir şey verin. Okutma da yapabilirsiniz ya da böyle bir durumlarınız mı var? Bu da gözüküyor olabilir. Ya da onun adına içinizden, gönlünüzden geçen bir yardım yapın. Yardım bekliyor da olabilir sizden. Ve arkadaşlar çok sıkça dua edin. V harfi çıkmış, F harfi ve Z harfi var arkadaşlar. Bu isimlerle güzel görüşmeleriniz olacak. İsmin içerisinde ya da baş harfi olabilir. U harfi var ve J harfine de benziyor. Arkadaşlar bu harfler nedir böyle? K harfi de çıkmış. Harf bolluğu var maşallah. Yani bu kişilerle hızlı görüşmeleriniz olacak. Demek ki bu süreler böyle sosyal anlamda çok aktif olacaksınız. Görüşmeleriniz çok sıkça olacak birileriyle. Büyük bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz size her an gelebilir. Maddi açıdan ya da bir işle alakalı da bir durum olabilirmiş bu. Bir iş kısmetiniz de olabilir. Yeni işe mi girdiniz arkadaşlar? Nedir? Burada sevileceksiniz. Bakın ama bir alışma süreciniz var. Hemen alışamayabilirsiniz. Ama arkadaşlar gerçekten burada mutlu olacağınız konuları görüyorum. Üst üste sevinç yaşayacaksınız. Biraz enerjiniz yükselecek. Buna da kendiniz sebep olun canlarım benim. Bakın etrafınızda kem gözler var, kıskançlıklar var. Birilerinin sizi etkilemesine izin vermeyin. Bakın dost düşman karışık. Kendinizi mutlu edecek şeyler yapın. Hep aynı şeyler yapmayın. Mesela sizi ne mutlu edebilir? Kendi başınıza bile bir yere gidip yemek yiyebilirsiniz. Dolaşabilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. İlle de birine şart değil arkadaşlar. Yani kendinizi şımartın ve sanki bir estetik konuları var. Kendinizle alakalı estetik olmasa da bir şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Değişim, bununla alakalı araştırma da yapıyor olabilirsiniz. Ama bazılarınız buna niyet almış arkadaşlar ve yapacak görünüyor. Kilo problemi yaşayanlarınız var. Kilo ile alakalı da bir diyet ya da bir durumlar hissediyorum. Yani kafada arkadaşlar, kafada yapın bunu. Yani bir kararınızı verin ve net olun. İnanın, inanın başarırsınız. Ama sağlık açısından da sanki bazılarınızın bunu yapması gerekiyor gibi görünüyor. Evet, alerji sorunlarınız var. Biraz mevsim değişiminden dolayı bunlar yaşanabilir. Bir de gözle alakalı inanın ki bunu bu sıralar bireysel bakımlarımda da çok görüyorum. Gözle alakalı sıkıntı yaşayanlarınız da var. Ya gözünüzü çok yoruyorsunuz belki işinizden dolayı ya da Bir tansiyon da olabilir. Göz tansiyonu arkadaşlar. Gözle alakalı bazılarınızın sıkıntılarını görüyorum. Olabilir ya da yoksa da. Evet bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabıma da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.